Kaç gece uykuyu da haram bilir gözlerim. Ben rüyaya yatsam da seni görür özlerim. Yanan bağrımda alaf maşalarım, közlerim. Sensizlik mi? O benim kitabımda yok. Yağan her yağmur damlası rahmet diye yağarken, sensiz garip illerde tan yerleri ağrırken, ruhum gece yarısı hüzünleri sağarken, sensizlik mi? O benim kitabımda yok. Nasıl yaktın, yandırdın alevinle içimi. Kaybettim şeklimi, bana ait biçimi. Kendin yaptın diyorum aşk yolunda seçimi. Sensizlik mi? O benim kitabımda yok. Çatlaklardan su akar ağlar iken duvarlar. Feryadım yankılanır, sesim sedam avuzar. Hayalin gelsin dursun inan, eylemem nazar. Sensizlik mi? O benim kitabımda yok. Leyla ve Şirin ben gibi aşkıyla konuştu mu? Eyüp sen gibi olup sabrını danıştı mı? Ayrılık bu sineme yapışıp bulaştı mı? Sensizlik mi? O benim kitabımda yok. El basarım vallahi Zülcelali Kur'an'a. Kurban olamam mı seni yaradan Allah'a? Ben yalnız ulaşırken yedi güne sabaha, sensizlik mi? İşte o benim kitabımda yok.